Bu dersimizde müselles bir kelimeyi ele alacağız. Haydi bakalım bu kelimemiz neymiş? Müselles kelime ne demek? Bakalım müselles kelime Arapçada ne demek? Üçgen değil. Cenne. Cenne, cennet demek. Cinne, cinnet getirmek, delirmek demek, cinlenmek demek. Cunne, cunne kalkan demek, savaşta kullanılan kalkan. Neyi fark ettik? Kelime bildiğimiz bir kelime, cennet, Türkçe'de de cennet aynı. Cim harfinin harekesi değiştiğinde mananın değiştiğini fark ettik. Cinnet getirmek Türkçe'ye de geçmiş ama Türkçe'de cünne yok. Cim harfinin hareke değişimi C, C, C manayı değiştirdiğini görüyoruz. Arapçada reşve, reşve, rişve, ruşve, rüşvet, Türkçe'ye rüşvet olarak geçen rüşvet vermek. Ruşve üç harekeyi alır. R, ri, ru manası değişmez. Mesela büşra, Türkçe'de büşra, müjde, beşra, bişra, buşra üçü de Arapçada kullanılabilir. Manası değişmiyor. Yani böyle kelimeler var. Bunlara müselles kelimeler deniyor. Bazısı cennette olduğu gibi üç harekeyle manası değişiyor. Bazısının manası değişmiyor. Bazı kelimelerde ilk harf değişimi, bazı kelimelerde orta harfte hareke değişimi. Mülk, melik, melek hareke değişiyor. Halbuki harfler mim, lam, kef. Cennet, cinnet, cünnet, cennet bahçe demek. İçerisi ağaçlardan görünmüyor. O kadar çok ağaç var ki içerisi görünmüyor. Cinne, cin görünmeyen şeydir. Cünne de kalkanın arkasına geçiyorsunuz ve görünmüyorsunuz. Cenin, anne karnındaki cenin de görünmediği için, görünmeyen, gözle görmüyoruz olduğu için cenin deniyor. Bakalım Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçiyor? Yüce Allah Bakara suresi iki yüz altmış altıncı ayette şöyle buyuruyor. E yeveddu ahadukum en tekune lehu cennetun min nehilin ve a'nabin tecri min tahtiha'l enhar lehu fiha min kulli semarat diye devam ediyor. Cümle daha bitmedi. Ama siz Bakara iki yüz altmış altıncı ayete bakabilirsiniz.
Eyeveddu ister mi? Vedde yeveddu istemek. Eyeveddu ister mi? Ahadukum sizden biriniz en tekune lehu cennetun bir bahçesi olsa min nehilin hurma ağaçlarından ve a'nabin ve üzüm salkımları olan tecri min tahtihel enhar altından ırmaklar akan lehu kendisine ait fiha o bahçede min kulli semarat her türlü meyvanın olduğu bir bahçesi olsa kendisine ait böyle bir bahçesi içinde meyveler var, hurma ağaçları var, üzüm salkımları olan, içinde nehir akan. Sonra devam ediyor. Burada ne geçiyor? Cennet, bahçe manasında içinde bol bol ağaçlar var, her türlü ve o kadar yeşil ki içerisi ağaçlardan görünmüyor manasında. Kur'an-ı Kerim'de cinnet nasıl geçiyor bakalım. Evelem yetefekkerû, onlar düşünmediler mi? Ma bi sahibihim min cinnetin. Onların arkadaşlarında yani Peygamber Efendimiz'de ne yok? Herhangi bir cinnet, cinlenme, delilikten bir eser yok. İn huve illa nezirun mubin. Kur'an-ı Kerim'de in ve illa gördüğünüzde yüzde doksan dokuz bu in ma olumsuzluğudur ve sadece Kur'an-ı Kerim'de geçer. Günlük hayatta yazıda da geçmiyor. Kur'an-ı Kerim'deki inlerden bir tanesi de ne olabilirmiş? Olumsuzluk ini olabilir. Eğer zaten cümlede in ve illa aynı cümlede ise yüzde doksan dokuz bu in olumsuzluk inidir. Yoksa in muhaffefe değildir. O apaçık bir uyarıcıdan başkası değildir. Nezir uyarıcı, mubin açık. Evet, cinnet, delilik, delirmek, cinnet getirmek, cinlenmek gibi manalarda geçiyor. Mücadele Suresi on altıncı ayette cünne kelimesi geçiyor. İttehazû eymanehum. Onlar yeminlerini edindiler. Cünneten, kalkan edindiler, kalkan yaptılar. Fesaddu ve engel oldular. An sebilillah, Allah'ın yolundan insanları Alıkoydular. Felehum, onlar için vardır. Azabun muhin, alçaltıcı bir azap vardır. Onlar yeminlerini nasıl kalkan ettiler? Yani yeminlerin arkasına sığındılar. Yemin ediyorlardı Peygamber Efendimiz'e münafıklar. Biz sana inanıyoruz, vallahi inanıyoruz, sen peygambersin deyip kendilerini sağlama alıyorlardı bu yeminlerle. Yeminlerini kendilerine kalkan yapıp arkasına sığınıyorlardı ama içlerinden aslında inanmıyorlardı. Cünne hadiste de geçiyor. Bakalım hangi hadiste geçiyor? Es-siyamu cünne. Oruç kalkandır. Bir koruyucudur. İzâ kâne yevmu savmi ahadikum. Eğer sizden birisi oruçlu ise felâ yerfus yevme izin. O gün ne yapmasın? Kötü söz söylemesin. Ve lâ yashab. Böyle kavga da etmesin. Yüksek sesle bağıra çağıra konuşmasın. Cünne, oruç kalkandır hadisinde geçiyor. Es-siyamu cünnetun. Buhari Müslim hadisi. Muttefakun aleyh. Arkadaşlar, Udemy'ye geldiğinizde burada Carnworks Arapça dil eğitim setlerine şöyle bastığınızda Carnworks'a ait Udemy'de bizim setlerimiz var. yedi tane A bir, A iki setimiz, B bir, B iki setimiz, hikayelerle Arapça setimiz, Y D S setimiz, yeni basın setimiz, hadislerle Arapça öğrenelim setimiz ve yeni Arapça kelime bilgisi, Arapça kelime öğrenelim setimiz. Şu andaki fiyatlarını görüyorsunuz. yetmiş lira indirimli fiyatı. Arapça kelime bilgisi setimizi geliştiriyoruz, eklemeler yapıyoruz. Henüz başlangıç aşamasında elimizden geldiğince beslemeye çalışıyoruz eğitim setlerimizi. Sizleri de bekliyoruz. İyi çalışmalar dileriz.